Gene
Evet arkadaşlar.
bu, bu o kadar yapmıyor.
Araba iki bin on dokuz model dört yirmi.
Baksana.
Bobin değişimi yapacağız. Bobinlerimiz. Spor bobin.
Ameliyata başlıyoruz. Şimdi bobinlerin önce tırnaklarını çıkartıyoruz. Burada kilitleri var. Üç tanesi çok kolay yerde. Sıkıntı yok. Üç tanesini önce bir çıkartalım.
Bunu yaparken arabanın soğuk olması gerekiyor.
Üç tanesi görünür yerde. Bir tanesi plastiğin altında kalıyor. Önce üçünü bir çıkartalım. Birincisini çıkartalım. Çok bekletmeden yerine takalım. Eskileri görüyorsunuz.
Değişim zamanı gelmiş.
Bu da yeniler. Performans. Olay budur.
Üç tanesini taktık. Tırnaklarını da takalım. Dördüncüye başlayalım. Dördüncününkini takmayacağız. Şimdi dördüncü için işlemi anlatalım. Öncelikle <clears throat> şu koruyucu plastikten kabloyu çıkartıyoruz. Daha sonrasında bu plastik parçayı alıyoruz. Şu gördüğünüz yalıtım malzemesini normal şartlarda burası sökülüyormuş. Biz bunu sökmeden yapıyoruz. Şu şekilde sert bir şekilde geriye doğru ittiriyoruz. Dördüncünün soketini çıkarttık. Şimdi açacağız. Biraz zor çıkacak. Dördüncüyü de alıyoruz. Şimdi dördüncüyü de takalım. Bunun soketi çok zor girecek. Bilginiz olsun. Eliniz yatkın değilse üst tarafı sökün. Eliniz yatkınsa zorlayabilirsiniz.
Biraz güç almamız gerekiyor ters. Tek olduğu için.
Sıfır olduğu için daha mı zor geliyor?
Yok, son, en sondaki sıkıntılı olduğu için. Ama şimdi sonuncu soketi de takacağız dördüncü. Biraz zorlayacak yerimiz arkadaşlar.
Evet.
Yapmam gerekiyor. Yap. Dördüncüyü de takıyoruz. Daha sonrasında lastiği çıkartacağız. Şunu çıkartalım. Lastiği de çıkarttık. Üstüne taktık. Önce bir marşa basalım. Daha sonrasında <clears throat> kalan kısmı toplayacağız.
Üçüncüyü takmadım.
Dur bekle bir saniye. Kaan.
Ha.
Bekle. Birol abi gördü.
Hop. Dur bir dakika abi.
Kapatamam.
Kapalı. Ne çalıştı?
Sen eşyaları topladın mı?
O da güzel.
Al sen. Ver ver tutayım onu.
Elini tut bana. Evet, şu anda her şey tamam.
Basayım mı abi?
Bas kardeşim.
Hı hı.
Arabanın üstünde bir şey kalmasın. Sorunsuz bir şekilde montaj biter. Bunları yerine takıyoruz. Buradan flash takacağız. Önce bu.
Sonuncusu bu. Kapattık. Montaj biter.
Hı.